Şimdi evi biraz inceleyelim. Neydi bunun adı? Burası kapalı çarşıyı andırıyor. Baharatçıları görürsünüz. Her taraf baharatçı. Şimdi şu bilgiyi vermek istiyorum. Burası binlerce insan var. Meşhed'de üçüncü günün sabahındayım. Bunlar yağ, oil. Rıza kardeşimle birlikteyiz. Eyvallah, selam. Şimdi yemeklerimiz geldi. Yani o kadar büyük bir alan ki.
Merhaba sevgili dostlar, güzel insanlar. Meşhed'in ikinci videosuna hoş geldiniz. İkinci videoyu izliyoruz. Üçüncü videomuz da olacak. Ardından Nişabur'a geçeceğiz. Keyifli seyirler.
İkinci güne uyandık. Biraz geç uyandık çünkü gece e, sabah namazına kalktık daha doğrusu. Bir de o ortamı görelim diye. Şimdi yer değiştik. Dün arkadaşların evinde kalmıştık. Bugün arkadaşım bir ev buldu. Oraya geçtik. Evi biraz inceleyelim. Arkadaşlar burayı sağ olsun arkadaşım Emrah buldu. Bir artı bir şurada mutfağı var. Mutfağında bir şeyler var. Malzemeler falan var ama bugün mutfakla yani pek fazla işimiz yok. Şöyle girişte iki tane koltuğu var. Televizyonu var. Aynası, dolabı. Bakın şurada dolap var. Burası neydi? Buraya bakmadım. Sizinle birlikte bakacağım. Burası da tuvaletiymiş. Tuvalet. Alaturka bir tuvalet var. Burası da yatak odası. Yataklarımız da burada. Yataklarımız burada. Çamaşırlık falan var. Şurada da banyosu var. Banyo nasıl? Banyo değil mi orası? Şurada hemen yatakların içinde bir banyosu var. Banyosu da bu şekilde, aynı zamanda tuvalet de varmış. Buraya biz ne kadar verdik? İki kişi. Bu kalacağımız yere gecelik dört yüz bin tümen ödedik. İki kişiyiz. Yaklaşık altmış altmış beş T L kadar bir rakam tutuyor. Gayet uygun, çok temiz, güzel. Bugün epey bir dinlenmeye ihtiyacım var. Çünkü kaç gündür uyumadım. Gözlerimden bellidir. Emrah sağ olsun gidip ikramlardan almış bizim için. İkramlarda farklı yemekler var. Doğrusu bir tanesi farklı. O yemek de şu. Neydi bunun adı?
Ghormeh sabzi.
Gorme sebzi. Sebze ve et var. Bakla var. Tadını bilmiyorum nasıl ama kokusu güzel geliyor. Her zamanki gibi safranlı pilav olmazsa olmaz. Bir de şöyle ayranları var. Bu ayranlar benim çok hoşuma gitti. Nane aromalı. Genelde naneli çok lezzetli ayranlar. Yani ben sürekli içiyorum. Bunların hepsini ikram olarak dağıtmışlar. Şimdi artık yemeğimizi yiyelim. Gurme sebzi ve pilavın tadına bakıyorum. Bu çok övülen bir yemek. Sanki ıspanak bakla var gibi.
Hatay yöresinde bu ottan var. Buna ne diyorlar? Adını unuttum şimdi ama aklıma geldiğinde yazacağım. Hatay yöresinde bu ottan var. Baklayla birlikte yapmışlar. Çok lezzetli. Görüntüsü gibi değil yani. Çok iyi. Ben çok beğendim. Hakikaten gidene kadar da yerim yani. Çok Meşhed'de küçük pazar olarak bilinen yerdeyim şu anda. Burası kapalı çarşıyı andırıyor. Bizim tarihi çarşılarımız vardır birçok şehirde.
Bu da öyle tarihi.
Oraları andırıyor değil mi? Tarihi bir yer. Baharatçıları görürsünüz. Her taraf baharatçı. Şimdi şu bilgiyi vermek istiyorum.
Burası
Cuma günleri İran'da resmi tatil. Ama tatil Perşembe günü öğleden sonra, öğle namazından sonra başlıyor değil mi?
resmi evet. Öyle öyle.
Öğle namazından sonra Cuma günü
Yani şirketler, devlete çalışanlar falan Cum Perşembe öğle namazından sonra hepsi tatil oluyor.
hı hı. Hepsi tatil oluyor. Cumartesi pazarda siz çalışıyorsunuz. Yani herhangi bir şey yok.
Yok yok. Cumartesi bizim haftanın ilk günü çalışıp.
Aynı aynı zamanda İran'ın takvim yılı da e, bizden farklı. Hicri takvimi kullanıyorlar.
Hicri Şemsi.
Hicri şemsi takvimi kullanıyorlar. Hicri kamer değil, yani güneş takvimini kullanıyorlar. Şu anda bin dört yüz yılında mıyız sizin takviminize göre?
bin dört yüz yılında.
İran'ın kullandığı takvime göre bin dört yüz yılındaymışız. İmam Rıza'nın türbesine doğru gideceğiz. Türbe şurada. Tam karşımızda. Bu nedir?
Bu şey cami, mescit.
Mescit. Bu Meşhed'de zaten çok sayıda mescit var. Meyve kuruları. Hurmalar. Şu nedir? Şu. Hurma değil de domates kurusu mu?
Biz buna yok yok yok. Biz buna alu deriz. Evet. Yok hayır. otuz beş bin tuman İran parası.
otuz beş bin tümen, yani on, on liraya falan geliyor.
on lira kilosu.
Bunu pilavların içerisine koyuyorlar.
Pilava yemeğe ekşi.
Ekşi bir şey. Güzel bir şey ama bu.
Öyle.
Giderken alacağım kesinlikle. bir T L yaklaşık üç bin yüz kırk tümen şu anda.
Şu an.
Ama bu tabii üç bin yüz üç bin iki yüz arasında gidip geliyor. İmam Rıza'nın türbesine doğru devam ediyoruz. Yani o kadar büyük bir alan ki iki gündür anlatmaya çalışıyorum, bitmedi. Bugün büyük ihtimalle yine görmediğimiz yerleri göreceğiz. Bayraklarda Şii imamlarının isimleri yazıyormuş. Mersiyeler yazılıyormuş.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, İmam Reza Türbesi'nin o ahenkli, birbiriyle uyumlu, gösterişli, görkemli yapıları insanı gerçekten derinden etkiliyor. İran'a gittiğinizde mutlaka görmeniz gerekenler arasına almanız gereken bir yer İmam Reza Türbesi. Gerek dış mimarisi, gerek iç mimarisi olağanüstü. Ve oraya Şiilerin ibadet dönemine gittiğinizde oranın aynı zamanda manevi hissiyatından da etkileniyorsunuz. Gerçekten çok etkileyici bir yerdi. Benim için çok güzeldi.
Her yerde dualar okunuyor. Yarına tabii ki bu kadar çok insan trafiği yoğunluğu olmayacak. Yine de bir kalabalık olacağını söylüyorlar. Yani çok güzel burası. Görmeniz lazım ya. Yani belki dinlerle aranızda mesafe vardır. Bunu anlayabilirim. Ki beni ilgilendirmez, kimseyi ilgilendirmez bu. Ama sadece şuradaki ortamı ve mimariyi görmek için gelebilirsiniz. O kadar güzel bir yer yani.
Meşhed, daha önce de belirttiğim gibi İran'ın dini şehirlerinden bir tanesi. İmam Reza'nın türbesinin bulunması sebebiyle çok çok değerli Şiiler için. Her yıl Ekim ayının ilk haftası yapılan bu törenlerde bu atmosferi yaşamak ve mimariyi görmek mümkün. Kalabalığa bakar mısınız? İran'ın hemen hemen her yerinden gelen Şiilerle dolu. Her yıl ortalama on beş yirmi milyon insan bu türbeyi ziyaret ediyor.
از خجالت سر به زیر، از خجالت سر به زیر قیامت، ای خراسان کو امامت.
Meşhed'deki bugünü de bitirip ertesi güne geçiyorum.
Meşhed'de üçüncü günün sabahındayım. Uyandım. Emrah hala uyuyor. Dün gece ibadete falan gitti. Arkadaşlarına gitti. Şimdi onu rahatsız etmeden çıktım. Bir mescit var. Birazdan bilgiyi teyit edip paylaşacağım, söyleyeceğim. Hava bu arada çok güzel. Ekim ayındayız. Mükemmel bir hava var. Bakalım şimdi devam edelim. Soldan dönmem gerekiyor herhalde. Böyle dar dar sokaklar. Ama konakladığım yer çok temiz. Harika. Ben çok beğendim. Menfaat, fiyat, fayda dengesi çok çok iyi. altmış altmış beş T L. Ekonomik anlamda Meşhed uygun ki fiyatların bu dönemde yüksek olduğunu söylüyorlar. Dini olarak kutsal sayılan, yani daha doğrusu değer verilen günler, vefat anma günleri. O yüzden fiyatlar yüksek diyorlar. Bugün cuma, cuma günleri burası tatil. Perşembe öğle namazından sonra İran'ın genelinde bir tatil başlıyor. Cuma günü de tatil. Haliyle dükkanlar falan kapalı, açık bulamazsınız. Şimdi ben olabildiğince gezmeye çalışacağım. Daha çok ibadet yerlerine gidiyorum açık olacak diye. Cumartesi, pazar hafta içi gibi gezmeye devam edeceğiz. Dün, daha doğrusu iki gündür sürekli İmam Reza'nın türbesindeydik. Orayla ilgili sesten dolayı çok fazla bilgi verememiş olabilirim. İmam Reza'yı tanımıyor, bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle açıklayayım. İmam Reza, Hazreti Muhammed'in torunu, Hüseyin'in torunudur. O sebeple Şiiler için çok değerli, çok önemli bir isim. Burada yaşıyor, Meşhed'de yaşıyor kendisi. Meşhed'de yaşarken dönemin halifesi tarafından üzümüne zehir katılarak öldürülüyor. Buradaki insanlar buna inanıyor. Yani dönemin halifesi tarafından İmam Reza'nın öldürüldüğüne inanıyorlar. O dönemde Emevi Şahı başlıyor. Buraya defnediyor. Ee, çok bu durumu sevmiyorlar, istemiyorlar. Yani böyle anmak istemiyorlar ama böyle bir durum var. Buranın inşaatında çamur gerekiyor, tuğla gerekiyor. Efsaneye göre tabii bu, bu kısmı efsane oluyor biraz. Tuğla içinde çok hava çok sıcak. İşçiler artık yorulmuş, bitkin. Şah Abbas o dönemde çamurun içerisine altın sikkeler atıyor. İşçiler çalışsın, arasınlar ve bu bulmaya çalışırken hamuru yoğursunlar. Hamurun yoğrulmasıyla tuğla daha kaliteli, daha sert olsun diye ve buranın inşaatına bu şekilde devam ediyorlar. Bu gördüğünüz yerleşkeler, öyle söyleyeyim. E, caminin dış kaplaması çini motifleriyle süslenmiş. İçerisinde ayna ve cam işçilikleri var ama muazzam, görmeniz lazım. Ha, şunu da söyleyeyim. O geniş alanda olağanüstü bir temizlik var. Bir işte selam.
Selam verdiler. Gençler, Afgan bunlar büyük ihtimalle. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Daha sonra bilgilere devam ederim. Haritaya bakmam lazım. Haritaya baktım, şimdi devam ediyorum. İleriden sağa döneceğim. Biraz ara sokaklar. Yönümü nasıl buluyorum? Normalde ben yön falan bulamam. Öyle bir maalesef negatif, kötü, olumsuz bir özelliğim var. Ama yurt dışına gittiğimde bir şekilde buluyorum. Bulmamın sebebi tabii ki yardımcılarım var. Kim o? Maps nokta me. Çevrim dışı haritaları indirip istediğiniz yeri girerek bulabiliyorsunuz. Maps nokta me'den bakıyorum. O şekilde gidiyorum. Market gördüm. Markete gireyim. Ha arkadaşlar yüz on dört. Ne kadar yapıyor? dört lira falan yapıyor. Şu dört T L. Bunlar yağ, oil.
Oil, oil, olive oil.
Oil. How much? This oil?
One hundred sixteen, one hundred sixteen thousand.
one hundred sixteen, yüz altmış elli T L.
Uh, yani one hundred fifty-eight thousand.
Ha. Yaklaşık elli elli iki T L'ymiş bu. After Corona. Hi.
Three percent, three percent high.
Ha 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 ha. Okey okey okey. yüzde otuz artmış diyor. Makarnalar sekiz, yani sekiz bin tömenmiş. O da iki buçuk lira falan. Meşhed'deki sosyal yaşam ile İran'ın diğer şehirlerindeki sosyal yaşam birbirinden tamamen farklı. Yani şuna chia tohumlarıyla yapıyorlar. Selam. Bunların içerisinde chia tohumu var. Bunlar şerbet. Burada aynı zamanda turkuaz taşlar da meşhur, ünlü. Bu şekilde takılar görmek mümkün. Tesbihler. Rıza kardeşimle birlikteyiz. Bir de senin adın neydi?
Ben de Ali. Ali, Ali.
Ali. Ali ile birlikteyiz. Taşlara baktık. Şimdi bu taşlar, bunlar neydi?
Akik.
Akik taşları.
Yemen akiki.
Yemen akiki. Yemen akiki, bunları tartıyorlar. Gümüş fiyatları değişiyor. Ne kadar tahmini kıymeti?
Kıymet tahmini yani.
Kıymetine bakacak şimdi.
Ha.
Yaz yaz. Instagram'a yazabilirsin.
Tamam.
Ee, dört yüz elli beş tane.
dört yüz elli beş bin tümen yüz küsür lira yapıyor. Eyvallah. Şu, bunlar kadın mı? Kadın için mi?
Hayır.
فیروزه برا فیروزه.
Firuze kadın erkek fark ediyor mu?
Hayır. Kadınla erkek arasında değişiyor. Fark etmez.
داداش اگه چیزی چیزی نمی‌خوان
Kadın da takıyor, erkek de takıyor.
He, anladım.
بریم. بنده خدا هستش.
Buyur kardeşim, şunu vereyim. Onlar
من خودم بهش میگم دستتون درد نکنه.
şuna baksana.
اونا بیست تومن.
Evet. Neyşabur Firuzesi.
Şunu niş ha Nişabur Firuzesi.
این نیشابور، این نیشابور، این نیشابور، این نیشابور.
İran'da Neyşabur şehrinden, Neyşabur şehrinin dağlarından tapılan bir değerli taş.
Ha. Anladım. Bunun kıymetine bakar mısın?
üç yüz yetmiş beş bin.
Eyvallah, sağ olasın.
Kaş اصلیده یا گیمش هم هست.
این خاصیت سنگم توضیح بده من بهش بگم.
باش. فیروزه واسه چشم نظر، دفع بلا، رزق روزی، چشم و نظر اینا خوبه.
üç yüz yetmiş beş bin tümen yani yüz lira yüz yirmi lira falan yapıyor.
Firuze taşı nazara, ruziye, eve bereket getirmesine.
He. He, nazara iyi geliyor, bereket getiriyor.
Bunlar evet.
Göz nəzər, göz nəzər.
Göze de iyi geliyor.
Gözü.
He, nazar. Ana güzel. Sağ ol kardeşim Murtaza. Eyvallah, selam. Burada herkes çok cana yakın. Biraz önce bilgi verdim. Eyvallah. Akik taşı. E, Firuze. Nişabur'un Firuze dağlarından toplanan taşmış. Nazara iyi geliyormuş. Gayet iyiymiş yani. Bayağı bilgi vardı ama umarım kayda alabilmişimdir. Murtaza sağ olsun yardımcı oldu.
İmam Reza Türbesi'nin farklı bir giriş noktası. Şimdi gezeceğimiz yer İmam Reza Türbesi'nin avlusunda yer alan Gevherşah Camii. Timurlular döneminden kalma bir yapı.
Türbe girişlerinde poşet dağıtıyorlar. Poşetlere ayakkabılarınızı koyuyorsunuz ve o şekilde giriş yapıyorsunuz. Şimdi camiye giriyorum. Gahurşat Camii burası. Ki halılar sürekli yedi yirmi dört bu şekilde temizleniyor. İnsanların ağıtlar yakıp ağladığını görüyorsunuz.
Bunlar altın. İnsanlar öpüyorlar. Güç verdiğine, şifa verdiğine inanılıyor. Bir şekilde kerametinden yararlanmak istiyorlar.
Gittiğimiz restoran bayağı büyük ve ünlü bir restoran. Ali Restoran. Çok kalabalık. Bayağı bir sipariş verdik. Ayran var, kola var. O zeytinli ezme vardı, onu göstermiştim. Cacık var, değil mi? Başka ne söyledik?
Büyük bir yemek şeyi.
Büyük, büyük bir yemek tabağı söyledik. Bayağı içi karışık kebap dolu. Ee, yüz seksen beş bin tömen tuttu. yüz seksen beş bin tömen. Şey, ikiye bölün. doksan bin. O da yirmi yedi yirmi sekiz T L kadar bir şey geldiğinde göstereceğim. Şimdi yemeklerimiz geldi. Bu gördüğünüz, bahsettiğim şunların hepsi bir tabak, bir tepsi içerisinde geldi. Pilav bayağı üç dört kişi yer Türkiye'de. Yoğurt var, ayran var, kola var. Bunların hepsinin lezzeti farklı. yüz seksen beş bin tömen. Lezzetli. Damak tadı bize çok benziyor arkadaşlar. Yani gurme, neydi? Gurme sebze. Bu ekşi bir yemek. Güzel bir yemek. Hatay yöresinde bir adı var. Hatay'da da var bu demiştim. Şıkşıkı denilen bir ot var. Gelincik otu. Aynısı baklayla karıştırmışlar. Bunu yemek, ıspanak yemeği gibi servis etmişler. Gayet lezzetli. Ee, bir de gurme neydi bu? Hep adını unutuyorum ya.
Kıymet.
Kıyme. Kıyme de mercimekle yağlı, kuru mercimekle yapılan, içinde az et bulunan güzel bir yemek. O da sulu bir yemek, güzel. Diğer tavuk falan aynı. Tavukta ekşi sos kullanıyorlar.
Lezzetli, gayet güzel. Yani fiyat olarak da çok uygun.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda Hezardestan Çay Evi'ni ve İmam Reza Türbesi içerisindeki Razevi Müzesi'ni gezeceğiz.
Yok. Burada ayrı bir müze var.
Sevgiyle kalın. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan, gökteki yağdı.